Dün akşam e, yine mazota bir lira on dört kuruş zam geldi. E, bu tabii bizim e, maliyetimizi bir, bir kat daha e, arttırdı ve çok zor durumdayız. Şu anda kazandığımız paralarla araçlarımıza mazot koyamıyoruz.
Dolar kurundaki artış nedeniyle motorin bir lira on dört kuruş, benzin altmış dokuz kuruş, otogazsa yetmiş kuruş zamlandı. Bu artışlar karşısında dayanacak güçlerinin kalmadığını ve araçlara mazot koyamayacak duruma geldiklerini belirten ETUS Başkanı Hakan Giyik, yetkililere taşımacılık sektöründe motorinden vergi alınmaması konusunda çağrıda bulundu.
Dün akşam e, yine mazota bir lira on dört kuruş zam geldi. E, bu tabii bizim e, maliyetimizi bir, bir kat daha e, arttırdı ve çok zor durumdayız. Şu anda kazandığımız paralarla araçlarımıza mazot koyamıyoruz. Bu sadece e, minibüsçü esnafında değil, tüm esnafta aynı sıkıntılar var. E, önümüzdeki süreçte e, biliyorsunuz ki şoförler odası seçimi var. Tüm esnafı dolaşıyorum. E, taksici, kamyon, kamyonetçi esnaflarımızdan da aynı tepkilerle karşı karşıyayız. Kaldı ki e, yirmi bir on iki iki bin yirmi bir tarihinde de beklenen bir e, zam söz konusu. Benzin altmış iki kuruş, motorine elli dört kuruş şeklinde. Yani e, biz üst yetkililerimize bilgi verdik. Üst yetkililerimiz işi koşturuyor ama burada e, bizim de zam yapmamız artık kaçınılmaz oldu. Zam e, şu anda belediyeden böyle bir talebimiz olacak. Tabii e, burada vatandaşlarımızı da düşünmek istiyoruz. Çünkü biz e, artan maliyetler üzerine bugün üç buçuk lira olan sivil binişler yüzde yüz artışlarla karşı karşıyayız. yedi lira olması lazım indi bindi ücretlerinin. Ama tabii vatandaşları da düşünmemiz gerekiyor. Biz buradan devlet yetkililerimize, devletimize sesleniyoruz. Yani özellikle bu motorinde vergi, bu esnaftan, taşımacı esnafından vergi alınmaması e, bizi ancak rahatlatır ve vatandaşı da e, zam talebimizle çok üzmemiş oluruz. Ama tabii ki bu artışlarla zam e, gündemde, yani biz de belediyeden bu anlamda talebimiz olacaktır. Dün arkadaşlarıma e, parçacılara ve yağ e, veya lastik anlamında bilgi almalarını istedim. E, orada da çok ciddi artışlar var. Onları da size ben gösterebilirim. Şimdi e, bizim lastik fiyatlarımız bin yedi yüz elli liradan şu anda e, geçen Ağustos ayında aldığımız zamda bin yedi yüz elli liraya lastik alıyormuşuk. Şu anda üç bin iki yüz elli lira çıkmış. E, bununla beraber yağ fiyatları aynı şekilde yirmi litre yağ bin iki yüz altmış liraymış e, Temmuz iki bin yirmi bir ay, ay, ayında. Şu anda iki bin beş lira olmuş. yirmi, yirmi litre yağ iki bin beş liralara çıkmış. Biraz önce e, ETUS kademesinden geldim. ETUS kademesinde dün aldığımız üç bin iki yüz elli lira olan baskı balata fiyatı şu anda dört bin sekiz yüz elli liralara çıkmış. Yani bu süreçte e, gerçekten dayanma gücümüz kalmadı. Yani yetkililerden özellikle vatandaşlarımızı çok, çok üzmemek adına söylüyorum bunu. Yetkililerden özellikle şunu talep ediyoruz. E, Mazottaki vergiyi taşımacı esnafından kaldırsın. Bu tüm taşımacı esnafı için geçerli. Taksi, dolmuş veya minibüs, e, kamyon, kamyonetçi tüm esnaf için e, sıkıntılı bir süreç geçiyor. O yüzden yetkililerin bizi duymasını istiyoruz.